Halil, diyorlar ki patatesi seviyor musun?
Severim.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Çok seviyorsun.
Evet.
Ama tabii her gün patates yemiyor artık. Halil bayıldı. Her gün yemiyorsun. Bunu keşke anlayabilsem arkadaşlar. Sadece yemeklerde değil, izlediği çizgi filmlere de bağımlı oluyor. Mesela bir çizgi film keşfediyoruz, izliyor. Aylar boyunca hep aynı şeyi izliyor. Ondan sonra başka bir şey buluyor. Hem televizyonda hem yemeklerde ben bunu fark ettim. Bağımlı oluyor her şeye. Bunu ben söyleyeyim. Niye bırakmıyor kumandayı? <laughs> Korkuyor, ben alırım, değiştiririm veya Celilişko alır. Kumandayı elinden salmıyor. Kendi istediğini açıyor. Halil, sana bir soru daha gelmiş.
Ne?
En çok hangi yemeği seviyorsun? Düşünüyor.
Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta mı?
Evet.
En çok sevdiğin bu mu?
Evet.
Hani sarmayı seviyordun en çok?
Sarma seviyorum.
<laughs> Halil anneciğim, diyorlar ki patatesi mi seviyorsun yoksa sucuklu yumurtayı mı?
Ay.
Düşünüyor.
Bakayım. Sarma.
Sarma.
Evet.
Sarmayı seviyor. Halil anneciğim, bir tane daha bebi istiyor musun? Bir tane daha kardeş.
İdare bıktım.
Bıktın mı?
Evet.
Niye?
Ya bileceğim.
Bebi seni seviyor anneciğim.
Bıktım.
Bıktın mı bebiden?
Evet.
İstemiyor musun bir tane daha bebi?
İstemiyorum.
Tamam. Halil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dışarı dışarı.
Düşün bakalım anneciğim.
Asker.
Asker mi olacaksın?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Sikikimiti işarı. Sikikimiti işarı. Sikikimiti işarı. Milih bakası.
Bol milihli olsun.
Ne?
Bol milihli mi olsun?
Evet.
Halil, diyorlar ki büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ne olacaksın?
Ben polis olacağım.
Polis mi?
Evet.
Halil büyüyünce polis olmak istiyormuş.
Oh, mis.
Ya! Ne bekliyorsun arası?
Tamam hocam ya.
Allah.
Halil, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Söyle, abiler, ablalar günaydın.
Abiler,
Ablalar.
Abiler, abiler, günaydın.
Evet, Halil yeni uyandı. Hemen böyle onları temiz pijamalar giydirdim. Hadi anneciğim, sen git odaya, televizyon izle bebeğiyle beraber.
Ne var? Soğuk var.
Hava soğuk değil odada, hadi.
Ya. Tavuk soğuk var.
Montunu dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim?
Sikikimiti işarı, sikikimiti işarı, sikikimiti işarı. Milih bakası.
Bol milihli olsun.
Ne?
Bol milihli mi olsun?
Evet.
Halil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dışarı dışarı.
Düşün bakalım anneciğim.
Asker.
Asker mi olacaksın?
Evet.
Aferin benim oğluma. Halil, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim?
İyi.
Söyle, abiler, ablalar günaydın.
Abiler,
Ablalar.
Abiler, abiler, günaydın.
Evet, Halil yeni uyandı. Hemen böyle onları temiz pijamalar giydirdim. Hadi anneciğim, sen git odaya, televizyon izle bebeğiyle beraber.
Ne var? Soğuk var.
Hava soğuk değil odada, hadi.
Ya. Tavuk soğuk var.
Montunu dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim? Halil anneciğim, diyorlar ki patatesi mi seviyorsun yoksa sucuklu yumurtayı mı?
Ey.
Düşünüyor.
Bakayım. Sarma.
Sarma.
Evet.
Sarmayı seviyor. Halil anneciğim, bir tane daha bebi istiyor musun? Bir tane daha kardeş.
İdare bıktım.
Bıktın mı?
Evet.
Niye?
Ya bileceğim.
Bebi seni seviyor anneciğim.
Bıktım.
Bıktın mı bebiden?
Evet.
İstemiyor musun bir tane daha bebi?
İstemiyorum.
Tamam. Halil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dışarı dışarı.
Düşün bakalım anneciğim.
Asker.
Asker mi olacaksın?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Sikikimiti işarı, sikikimiti işarı, sikikimiti işarı. Milih bakası.
Bol milihli olsun.
Ne?
Bol milihli mi olsun?
Evet.
Halil, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim?
İyi.
Söyle, abiler, ablalar günaydın.
Abiler,
Ablalar.
Abiler, abiler, günaydın.
Evet, Halil yeni uyandı. Hemen böyle onları temiz pijamalar giydirdim. Hadi anneciğim sen git odaya, televizyon izle bebeğiyle beraber.
Ne var? Soğuk var.
Hava soğuk değil odada, hadi.
Ya. Tavuk soğuk var.
Montunu dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim? Halil anneciğim, diyorlar ki patatesi mi seviyorsun yoksa sucuklu yumurtayı mı?
Ay.
Düşünüyor.
Bakayım. Sarma.
Sarma.
Evet.
Sarmayı seviyor. Halil anneciğim, bir tane daha bebi istiyor musun? Bir tane daha kardeş.
İdare bıktım.
Bıktın mı?
Evet.
Niye?
Ya bileceğim.
Bebi seni seviyor anneciğim.
Bıktım.
Bıktın mı bebiden?
Evet.
İstemiyor musun bir tane daha bebi?
İstemiyorum.
Tamam. Halil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dışarı dışarı.
Düşün bakalım anneciğim.
Asker.
Asker mi olacaksın?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Sikikimiti işarı, sikikimiti işarı, sikikimiti işarı. Mileh bakası.
Bol milihli olsun.
Ne?
Bol milihli mi olsun?
Evet.
Halil, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim?
İyi.
Söyle, abiler, ablalar günaydın.
Abiler,
Ablalar.
Abiler, abiler, günaydın.
Evet, Halil yeni uyandı. Hemen böyle onları temiz pijamalar giydirdim. Hadi anneciğim sen git odaya, televizyon izle bebeğiyle beraber.
Ne var? Soğuk var.
Hava soğuk değil odada, hadi.
Ya. Tavuk soğuk var.
Montunu dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim? Halil anneciğim, diyorlar ki patatesi mi seviyorsun yoksa sucuklu yumurtayı mı?
Ay.
Düşünüyor.
Bakayım.
Sarma.
Sarma.
Evet.
Sarmayı seviyor. Halil, anneciğim bir tane daha bebi istiyor musun? Bir tane daha kardeş.
İdare bıktım.
Bıktın mı?
Evet.
Niye?
Ya bileceğim.
Bebi seni seviyor anneciğim.
Bıktım.
Bıktın mı bebiden?
Evet.
İstemiyor musun bir tane daha bebi?
İstemiyorum.
Tamam. Halil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dışarı dışarı.
Düşün bakalım anneciğim.
Asker.
Asker mi olacaksın?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Sikikimiti işarı. Sikikimiti işarı. Sikikimiti işarı. Mileh bakası.
Bol milihli olsun.
Ne?
Bol milihli mi olsun?
Evet.
Halil, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim?
İyi.
Söyle abiler, ablalar günaydın.
Abiler,
Ablalar.
Ablalar, abiler, günaydın.
Evet, Halil yeni uyandı. Hemen böyle onları temiz pijamalar giydirdim. Hadi anneciğim sen git odaya televizyon izle bebeğiyle beraber.
Ne var? Soğuk var.
Hava soğuk değil odada, hadi.
Ya. Tavuk soğuk var.
Montunu dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim?